Orada lordlar vardır vesaire ama tebaa vardır ama işte yurttaş yoktur. Yurttaş kavramı yeniden aslında modern toplumla birlikte keşfedilen bir kavram. Fakat burada artık anlamı antik çağdakinin tam tersine değişiyor. Yani yurttaşlık kavramı antik çağda fark ettiyseniz hiyerarşiye dayanıyor. Yani bir takım tahakküm haklarına dayanıyor. Köle çalıştırma hakkı mesela. Kölenin emeğini sömürme hakkına dayanıyor yurttaşlık. Fakat modern çağda yurttaş deyince kavram eşitlik ve özgürlüğü beraber içeren bir kavrama dönüşüyor. Dolayısıyla her ne kadar modern toplumun, devletin inşasıyla birlikte toplumun alt kesimlerinin, örneğin işçilerin vesaire yurttaşlık haklarını elde etmeleri uzun yıllar mücadeleler sonucu, kadının yurttaşlık haklarını elde etmeleri uzun yıllar mücadeleler sonucu kabul edilmiş ve gerçekleşmiş olsa da modern toplumla birlikte herkes ilkesel olarak kadın, erkek, işçi, işveren fark etmiyor. Yasalar karşısında herkes eşit ve özgür kabul ediliyor. Dolayısıyla herkesin ilkesel olarak yurttaşlık hakları var. Dolayısıyla modern yurttaşlık ile antik yurttaşlık kavram bakımından baktığımız zaman neredeyse tam tersine dönmüş durumda. Antik çağda yurttaşın erdemi çalışmamaktır. Başkalarını kendisi için çalışmaktır ama modern toplumda çalışmak bir erdeme dönüşüyor.
Şimdi hocam çalışmamaktır derken efendi olduğu için köleleri var, çalışanlar var.
Evet.
Onlar çalıştığı için kendi bir üst sistemde bir kast oluşturuyor ve orada olduğu için de şey oluyor.
Evet. Bu yurttaş olmanın bir koşulu bu. Kölelerine koşul, yani köle sahibi olması, kendisi için köle çalıştırması, işte geniş arazilerinin vesaire olması, bu bir koşul yurttaş olmak için.
Koşulu. Evet.
Yani o Atina demokrasisi falan diyoruz ama Atina demokrasisi kölelik üzerine kurulu bu bakımdan yani.
Aslında demokrasi yoktu ama <laughs> fikri vardı.
Yani yurttaşların demokrasisi, yani halk olarak kabul edilen yurttaşların şeyi oldukça özgür bir şekilde düşüncelerini ifade etmeleri ve eşit bir şekilde karar verme süreçlerine katılmaları vesaire söz konusu tabii ki.
Olabilme fikri mi?
Ama yurttaş kavramı çok dar.
Hı hı, evet.
Hı hı.
Hocam bir de Sparta'da sanırım bu tam olarak ortaya çıkıp da yurttaşlık kavramı ilk Antik Yunan'da mı oldu yoksa daha sonra Sparta'da falan da bu kendini gösterdi, orada da kabul edildi mi?
Hı. Yani Anadolu'daki antik Yunan kentlerinde de var bu. Atina'da da var, Sparta'da da var. Antik Yunan dünyasında göreli olarak diyelim Mülkiyet ilişkilerinde oluşmuş olan spontane, kendiliğinden oluşmuş olan bir şey var. Yani Solon'un, Perikles'in vesaire onların tabii ki toplumu yeniden düzenlemek için yaptıkları bir sürü reformlar var. Ama mülkiyet ilişkilerinde oluşmuş olan göreli güçler dengesi sonucu, yani şöyle diyelim, kimse kimseye tam olarak hükmedemiyor.
Hı hı.
Bunun dayatması sonucu herkes birbirinin eşiti, yani mülkiyet sahipleri birbirinin eşiti ve özgürü olarak görünüyorlar. Bundan dolayı yani o demokrasiyi vesaire keşfediyorlar Antik Yunan'da. Yani hadi demokrasi veya en iyi yönetim biçimi nedir onu arayıp bulalım diye olmuyor bu. Bunu arayanlar filozoflar ama o yurttaşlar o güç ilişkilerine, iktidar ilişkilerine bakıyorlar ve o güç ve iktidar ilişkilerinin oluşturmuş olduğu denge sonucu bir sitede daha fazla ne diyelim hiyerarşik ilişkiler hakim yurttaşlar arasında, bir başkasında daha az vesaire.
Evet.
O zamanlar Atina'daki güçler dengesi öyle görünüyor ki en dengeli gelişmiş olan site kenti veya site devleti ve orada da demokrasi antik çağda en iyi şekilde gelişmiş, öyle görünüyor.
Peki ondan sonra gelişimini nasıl sürdürdü? İşte sosyoekonomik nedenler, sosyolojisi, ekonomisi, coğrafyası, buna bağlı olarak zaman ilerledikçe yurttaşlık kavramı da genişlemeye başladı.
Hı hı.
İçine yeni tanımlar koymaya başladı. Oradan buraya geldiğimiz zaman hocam ne diyoruz? Günümüz yurttaşlık kavramını nasıl değerlendiriyoruz? Nasıl açıyoruz?
Hı hı.
Bir yurttaş kendini nasıl tanımlıyor? Yurttaş olduğunun bilincinde mi her şeyden önce? Yani kendine ben bu yurtta yaşıyorsam, bir yurdum varsa, bu yurdun içinde dahilsem yurttaşım.
Evet.
Ama hakları neler?
Hı hı.
Yurttaşlık ona ne gibi haklar tanıyor? Bunların bilincinde mi hocam?
Şimdi modern yurttaşlık her şeyden önce feodal, bunu açıklamak gerekiyor ve bunun bilincinde olmak gerekiyor. Bizim ülkemizde de Cumhuriyet kurulduğunda bir feodal toplumdaki hem hiyerarşik ilişkilerin, imtiyazlı ilişkilerin karşıtı olarak veya onun yadsıması olarak ortaya çıktı. Şimdi feodal toplumda imtiyaz hakları var. Yani beyler var, efendiler var, paşalar var vesaire.
Sınıflardan oluşuyor.
Evet, yani kendi içerisinde kast sistemleri ve her bir kast sisteminin diyelim kendisine ait imtiyazları var. Başkasına ait olmayan imtiyazlar. Bu hiyerarşik olarak düzenlenmiş bir şekilde. Bunun ne diyelim, bunun yadsıması olarak işte modern yurttaşlık herkesin insan olmaktan kaynaklı olarak eşit ve özgür.
Hı hı.
Yasalar karşısında eşit ve özgür. Bakın burada imtiyaz hakları oradan kalkıyor. Bundan dolayı insan olmaktan kaynaklı diyorum. İnsan dünyaya geldiği zaman o tüm diğer insanlarla insan olmasından dolayı eşit ve özgür kabul ediliyor. Bu o feodal dönemin imtiyazlar sisteminin bir eleştirisi olarak gündeme geliyor. Orada diyelim ki feodal toplumda babanız bilmiyorum herhangi bir meslek alanında loncanın üyesidir. Siz o loncanın içerisinde doğuyorsunuz. Babanızın yerine onun mesleğini devam ettiriyorsunuz.
Devam ettiriyorsunuz.
Ama modern toplum son derece dinamik. Yani kaderimiz diyelim feodal toplumda olduğu gibi önceden belirlenmiyor vesaire. Mesleğiniz önceden babadan miras kalmıyor. Yeni meslekler seçebilirsiniz. Toplumun farklı alanlarında etkin olabilirsiniz. Şimdi bizde Türkçe'de biz yurttaş diyoruz. Bakın aynı yurdu paylaşan anlamına geliyor bu. Tabii vatandaş da var. Aynı vatanı paylaşan anlamına da geliyor. Ama mesela
Vatandaşla yurttaş arasında bir fark var mı?
yok aslında, yani ikisi de toprakla ilgili olan bir şey.
Yok aslında, değil mi?
Yani belki vatan daha kapsamlı bir kavram olarak alınabilir, yurt daha dar anlamda alınabilir.
Yurdun varsa vatanın var. Evet.
Ama ikisi de ilkesel olarak bir toprağı beraber paylaşmayı, aynı topraklarda yaşıyor olmayı, paylaşıyor olmayı şart koşuyor. Fakat mesela başka toplumlarda, örneğin Almanca'da Staatsbürger deniyor, devletin yurttaşı anlamına geliyor. Yerle ilişkisi yok da direkt devletle ilişkisi var. Zaten aslında biz Türkçe'de yurttaş desek de kastedilen de bu. Bir devletin üyesi biz ve bu devletin üyesi olmaktan kaynaklı olarak bizim haklarımız var. Ne diyelim, insan olarak haklarımız var, erkek olarak haklarımız var, kadın olarak, anne olarak, baba olarak, çocuk olarak haklarımız var. Ama aynı zamanda yükümlülüklerimiz de var. Yerine getirmemiz gereken yükümlülüklerimiz de var. Mesela çalışıyorsak normal olarak vergi vermemiz gerekiyor. Yani ortak eğitim sistemimiz var. İşte bir kentin kendi kendisini idare etmesi gerekiyor. Savunma sistemi var vesaire, güvenlik sistemi var. Bütün bunların hepsinin bir biçimde finanse edilmesi gerekiyor. Ve Yurttaşın aynı zamanda bu bakımdan yükümlülükleri de hakları da var. Eşitlik ve özgürlük haklarıdır bunlar. İnsan haklarıdır dediğim gibi, ne bileyim kişilik haklarıdır, yaşam hakkıdır vesaire ama aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi yükümlülükleri de var. Yani aslında modern anlamda yurttaş demek bir devletin üyesi olmak demek.
Hı hı. Ben de tam onu soracaktım hocam.
Hı hı.
Yani yurttaş olmak için bir devlet yapısına dahil olmak mı gerekiyor?
Hı hı.
Yani bu bir şart mıdır? Diyelim ki yok. Yani henüz devletleşememiş ama bir toprakta yaşıyor.
Evet.
Onlar yurttaş sayılmıyor.
Orada ilkesel olarak yurttaşlık ilişkilerinin geliştirilmesi herhangi bir ortak anayasa, ortak parlamento, kurumlar vesaire olmadığı için orada yurttaşlık ilişkisi, orada yaşam ortaklığı olabilir en fazla olsa olsa.
Hı hı. O halde ne gerekiyor hocam? Hukuk sisteminin oturması, bir devlet olması, bir hukukun oluşturması.
Evet. Politik sistemin oluşmuş olması gerekiyor.
Evet, yani onun yasalarına göre eğer askerlik yapılması gereken bir devletin içerisindeyse, devlet kanunları varsa, ona göre anayasaları varsa askerliğini yapmış olması gerekiyor, vergisini vermiş olması gerekiyor.
Hukuk sisteminin.
Seçme ve seçilme hakkına göre oyunu kullanmış olması gerekiyor.
Hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Ekleyebileceğimiz bir şeyler var mı bunun dahil olarak?
İlkesel olarak bunlar, evet, yani ülkenin savunulması, işte seçme ve seçilme, seçimlere katılmak vesaire her ne kadar gönüllü olsa da aslında bu bir ödevdir. Yani ülkenin kaderi hakkında karar verme konusunda bu gönüllü bir yükümlülüktür diyelim, seçimlere katılmak vesaire, karar süreçlerini belirlemek için ve ortak giderlerin finansmanına katılmak, vergi ödeyerek vesaire.
Hı hı. Hı.
Bunlar,
O halde iyi bir yurttaş olabilmek için anayasanın ona tanıdığı haklara sahip olması ve o hakları da doğru kullanması gerekiyor.
evet,
Değil mi hocam?
doğru, evet. Yani hakları yasalara uygun kullanması, evet, gerekiyor.
Kullanması gerekiyor. Şey de vardı, yurttaş ahlakı diye, yani topluma yansıması açısından, daha iyi bir yurttaş olması açısından da ahlak kuralları da önemli.
Hı hı.
O kurallara duyması gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Evet. Yani yurttaşlık ilkesel olarak modern anlamda yurttaşlık bir cumhuriyet çerçevesinde mümkün olan bir şey.
Aha. Hı hı.
Yani ne demek bu? Devletin en üst kademesinde görev yapan kişiyle sıradan bir yurttaş arasında haklar bakımından bir fark yoktur demektir.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey ancak bir cumhuriyet çerçevesinde mümkün olabilir. Sizinle daha önce